İnci Tanelerinde Cihan'ın iyilik ve kötülük arasında bir seçim yapmak zorunda kalması dizinin merkezine oturacak. Eğer karanlık tarafı seçerse bu hem Azem'le hem de diğer karakterlerle arasını bozacak. Ancak iyilik tarafını seçmesi durumunda karanlık dünyanın tehlikelerine açık hale gelecek. Azem, Zahir ve Reyyaz'a meydan okumasının ardından daha büyük bir çatışmaya çekilecek. Bu meydan okumanın karşı tarafı kışkırtacağı ve Azem'in güvenliğini tehlikeye atacağını işaret ediyor. Özellikle mafya lideri Reyyaz bu meydan okumaya misilleme yapacak. Dilber'in Zahir'le ilişkisi karmaşık bir yola girecek. Geçmişteki travmalar ve Zahir'in niyetleri Dilber'i beklenmedik bir karar almaya itecek. Zahir'in Dilber'i manipüle etmeye çalışması Azem'le Dilber arasındaki gerginliği artıracak. Zerre'nin tutuklanması diğer karakterler üzerinde büyük bir etki oluşturacak. Onun hapisten çıkması için kimlerin devreye gireceği bu durumun Azem'in planlarını nasıl etkileyebileceği merak konusu. Pavyonda yaşanan baskının ardından Azem ve müttefikleriyle karanlık taraf arasında daha ciddi bir yüzleşme yaşanacak. Silahların çekilmesi ve tehditlerin artmasıyla dizide şiddetin dozu artacak. Karakterlerin bir yandan kendi iç mücadelelerini verirken bir yandan da dış tehditlerle yüzleştiği karmaşık bir bölüm olacak. Analizimizin sonuna geldik. Videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın.